Bu mevzunun temelli başlığı, esaslı tarafı kulun içinde yaşadığı hayatı, hayatın sahibi adına yaşayıp yaşamadığı, kendisini boşlukta ilerleyen rastlantısal gelişmelere maruz kalıp mağdur edilecek, ya şans eseri talihli olabileceği ya da çoğu zaman talihsizlikten ötürü bedbaht olacağı bir yolculukta görüyorsa bu seküler düşünce. Seküler düşünce içinde Cenab-ı Hakk'ın olmadığı düşünce. Korkunç derecede vahşi bir düşüncedir. Şuradan çıktığımızda başımıza ne gelecek? Umduklarımız elimize geçecek mi? Geçmeyecek mi? Beklentilerimiz olacak mı? Olmayacak mı? Hastalığımız düzelecek mi? Düzelmeyecek mi? Evladımız olacak mı? Olmayacak mı? Sevdiğimize kavuşacak mıyız? Kavuşamayacak mıyız? Ne bileyim, hayatta hepimizin ihaleyi alacak mıyız? Almayacak mıyız? Arabayı satın alabilecek miyiz? Alamayacak mıyız? Şey çıkacak mı? Ne bekliyorlardı? Ev yaptırabilmek için ruhsat çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Herkesin bin bir türlü böyle kafasında düşünceler var, korkular var, beklentiler var. Bunların olup olmamasını rastlantılar üzerinden düşünüyorsak bu seküler düşüncedir. Ve bu düşünceler korkunç derecede yıpratıcıdır, vahşidir, insanı yıkar. Sistem sahibini öngörmeden sistemin içerisindeki bir akış olarak düşünmek kendini. Muhtemelen en güzel dualardan bir tanesi şu olsa gerek: Allah'ım beni seküler düşünceden muhafaza eyle. Cenab-ı Hak bizi seküler düşünmekten muhafaza ederse o zaman bütün düşüncelerimizde Cenab-ı Hakk'ı düşünürüz. Bu işi Allah yapacak yahut yapmayacak. Resulullah kendisine soru soranlara yarın gelin söylerim dediğinde bile Cenab-ı Hak dedi ki beni unutma. Allah dilerse de. Diğeri seküler kalır. Allah dilerse dediğinizde yarına dair verdiğiniz söz bu sonuca yol açması kendisine bağlı olan Cenab-ı Hak üzerinden tanımlanır. Bilhakika bütün işler Allah'a bağlıdır. İleyhi yurca'ul emru kulluhu. Bütün işler ona döner. Bütün işler ona döner.